Bu kız en yakın arkadaşıyla bu anı ölümsüz hale getirmek istiyordur çünkü sevdiği çocuğa aşkını ilan edecektir. Çocuk gelir, kız ilanı aşk eder, çocuk da kızdan hoşlanıyordur. Çocuk kızı tam öpecekken kız bayılır. Uyandığında nerede olduğunu anlayamaz. Hangi yılda olduğunu sorar. Kız 6 yıl sonrasına uyanmıştır. Burası onun evidir, sevdiği adamla evlenmiştir. Hatta çok tatlı bir kızları da olmuştur. Fakat bir sorun vardır, adam kıza nefret ederek bakar. Çocuğuna yanaştırmaz. Kız bu 6 yılda ne yapmış olabilirim diye düşünür, en yakın arkadaşını arar. Arkadaşı ona karşı soğuktur. Kız 6 yılı hatırlamadığını, eğer kötü bir şey yapmışsa ondan özür dilediğini söyler. En yakın arkadaşı anlar ki kız doğru söylüyordur. Çünkü yeni hali asla bu sözleri söylemez. Bu kız başka bir erkeğe tutulmuştur, gözü sadece onu görür. Sırf uyardığı için en yakın arkadaşını dahi kırmış, çocuğuyla ilgilenmemiş, kocasıyla arasını bozmuş, hatta boşanmak istemiştir. Kız tüm bunları nasıl tamir edeceğini düşünür. Kızına sevecen davranır ama çocuk ondan çekiniyordur. Ayrıca adam da kötü davranacağı endişesiyle çocuğu ondan uzak tutuyordur. Kız kararlıdır, hatalarını telafi edecektir. Bu arada kurnaz adam gelir, kız şöyle bir bakar, kocası adamdan yakışıklıdır, parası da yoktur. Ayrıca çok uslu tatlı da bir kızı vardır. Bu adamda ne buldum acaba der, ilişkiyi orada bitirmek ister, adamı dışarı attırır. Adam hemen telefon eder, kızın istemediğini söyler. Aradığı kişi kaynanasıdır, gelinini istemediği için oğlundan boşandırmak için meğer bu adamı o tutmuştur. Akşam aile yemeğine katılırlar. Babası torununun 3 yaşında olup konuşamamasıyla dalga geçer. Hatta ona aptal der. Kız hemen atılır, çocuğunu korur. Adam bu değişimi anlayamaz ama hoşuna gitmiştir. Ailesine saygı duyulmadığı için yemeği terk ederler. Kadın kızına hikaye okumak ister. Adam çok mutlu olur, hatta hizmetçileri susturur. Çocuk uyanmasın diye. Kadının kurnaz adamı kovduğunu da öğrenir. Daha sonra karısını iş yemeğine götürür. O yemekte kurnaz adam da vardır.